Yeşil Sol Parti bizatihi Kandil'in talimatıyla kurulmuştur.
Eski bir parti o.
Ve bizatihi bu seçimlerde HDP'ye yönelik bir alternatif parti olarak kurulmuştur.
Kandil'in talimatıyla kurulan partinin kırsal yapılanmasında yer aldı. Dağda işte bu pozları verdi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun 24 özel yayınında ilk kez dikkat çektiği Yeşil Sol Partili milletvekili adayı Ayten Dönmez İstanbul'da gözaltına alındı.
Bu bahsettiğiniz partide de dağdan terörist listelerde var. Yarın çıkar. Kim oldu?
Aday listelerinde.
Tabii, Tabii tabii.
Yeşil Sol'un içerisinde.
Böyle Tabii şey girmiş.
Kamuflajıyla. Terörist kıyafeti.
Kendi PKK'nın giysisini giymiş, dağlardaki resimle beraber çıkar.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun 24 özel yayınındaki bu açıklamaları gözleri Yeşil Sol Parti'deki terör örgütü üyesi milletvekili adayı kim sorusuna çevirdi. O sorunun yanıtı terörle mücadele şubesi ekiplerinin operasyonuyla çıktı ortaya. İstanbul'da terör örgütü PKK-KCK'ya yönelik yürütülen operasyonda bir dönem örgütün kırsal alan yapılanmasına katılan PKK saflarında yer alan Yeşil Sol Parti Kocaeli Milletvekili adayı Ayten Dönmez İstanbul'da yakalandı. Ayten Dönmez uzun yıllar terör örgütü PKK'nın dağ kadrosunda yer aldı, silahlı eğitim aldı. Yasa dışı yollarla Türkiye'ye giriş yaptı. 14 Mayıs'ta yapılması planlanan 28. dönem milletvekilliği genel seçimlerinde Yeşil Sol Parti adına Kocaeli'den 13. sıra milletvekili adayı olarak gösterildi. Dönmez'in izine Üsküdar'da rastlandı. Emniyet güçleri Ayten Dönmez'i savcılık talimatıyla Üsküdar'da bulunan ikamet adresine düzenlenen operasyonla gözaltına aldı.
Bunlar birbirinden ayrık değiller. Aynı insanlar zaten. Zaten bizim dünyaya anlatamadığımız PKK ile PYD de aynı.
Sağlık kontrolünden geçirilen Ayten Dönmez İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Terörle Mücadele Şubesi'nde sorguya alındı. Dönmez'e yönelik yapılan sorgulamada silahlı terör örgütüne üye olma ve terörizmin finansmanının önlenmesi hakkındaki kanuna muhalefet suçundan kaydı olduğu ortaya çıktı. Örgüt üyeliğinden gözaltına alınan Dönmez'in cep telefonuna el konuldu. Ele geçen telefondaki incelemelerde Dönmez'in PKK'nın kırsal kadrosunda çekildiği örgüt üyeleriyle fotoğrafı ortaya çıktı. PKK, KCK üyeliğinden gözaltına alınan Yeşil Sol Parti Kocaeli Milletvekili adayı Ayten Dönmez'in terörle mücadele şubesindeki sorgusuna başlandı.